Direkt konuya giriyoruz yine.
Evet.
Kompakt makineler neden son zamanlarda bu kadar popülerleşti?
Geçen hafta zaten demiştik bir sonraki bölümde kompakt makineleri konuşalım.
Aynen, bununla kapattık.
Yine Phone Prime'dayız, buluştuk ve kompaktları konuşalım dedik. Cidden kompakt makineler ya bizim görüşümüz değil değil mi bu? Yani öyle etrafımızdaki 3-5 kişiden bakıp gördüğümüz bir şey değil.
Yok yok, hayır hayır. Yok, data olarak da öyle. Geçen yıla göre çok ciddi ivmelenmiş kompakt makine satışı.
Yani hatta %100'ün üzerinde diyebiliriz. Bunu da direkt kamera üreticileri birliği söylüyor yani. Biz <laughs> evet.
Evet, oradan aldık.
Oradan aldığımız veriye göre.
Zaten etrafımızda da fark ediyoruz. Ben etrafımdan gözlemleyebiliyorum kompakt makine.
Sana hiç şey soran oldu mu? Bana bak hiç değilse geçen yıldan bu zamana kadar 3 kişi falan G7X sordu.
Bana da G7X sordular.
Değil mi?
Evet.
<laughs>
G7X orada biraz popüler. Canon ilk akla gelen markalardan biri olduğu için.
Evet.
Şimdi bunun etkisi ne? Neden bu trend böyle bir artış içinde? Onu biraz irdeleyebiliriz.
Dua Lipa, <laughs> Dua Lipa ve Bella Hadid sayesinde.
Evet, baktığımız zaman influencer etkisi.
Ya şöyle cidden o rakamların böyle artmasında etkili olan şeylerden biri geçen yıl Bella Hadid sanırım bir fotoğraf paylaşıyor. Böyle bayağı eski bir PowerShot'la çekilmiş.
Gördüm onu. Hı hı. Evet.
Canon'un böyle hepimizin evinde vardı zamanında o makineler.
Hı hı.
Çok da pahalı değildi demek ki o zamanlar. Ben çocuktum onlar varken kullanıyordum.
Hı hı.
Almıştı ailem.
Kompaktların da iyisi değil yani.
Değil değil, yok bayağı.
Point and shoot denilen tipte. Hı hı.
Aynen öyle. Point and shoot sensörü bugünün telefon sensörlerinden daha küçük.
Hı hı.
Üzerinde kendi built-in flash'ı olan gayet basit bir makineyle bir fotoğraf çekiyor.
Hı hı.
Paylaşıyor. Dua Lipa da benzer bir şey yapıyor.
Hı hı.
Ve o kadar yürüyor ki oradan bu kompakt konusu. Canon o makineyi belki 7-8 sene önce üretimini bitirdiği, unuttuğu o makineyi tekrar üretip tekrar raflara koyuyor. O kadar etkili.
Trend oluyor işte demek ki ya.
Ya evet.
Baktığın zaman.
Neden trend oluyor? Yani mantığı ne bunun? Şu an aldığın iPhone Pro'yu falan geç. Dümdüz orta segment aldığın bir Xiaomi çok daha iyi fotoğraf çekiyor.
Hı hı.
Bu bahsettiğim makinelerden yani.
Bahsettiğin makine Pro Compact kategorisine de girmiyor.
Değil değil, yok yok, bu kompaktın kompaktı yani.
Evet.
En alt segmentten bahsediyorum.
İşte geçen bölüm seninle şey konuşmuştuk ya. Bu artık çıkan işlerin ruhsuzlaşması durumu yani. Bütün makinelerden çıkan görüntülerin birbirine benzemesi durumu.
Evet.
Ona bir tepki olabilir bu belki.
Bence %100 öyle. Böyle bu arada ben de buradan konuşuyorum da yok telefon daha iyi çekiyor falan diye.
Hı hı.
Bence de bu arada o eski makinelerin görüntüsü çok daha güzel telefondan. Yani çok daha gerçek benim için.
Ya işte şey, hissiyat olarak böyle bir eskiye gidiş şu anda cazip geliyor ya bize. Zaten baktığın zaman aslında biraz Z kuşağı etkili bu hareket.
Evet.
Ve şöyle bir şey okudum mesela. Doğduğu günden itibaren iPhone olan insanların yetişkin olduğu dönemlerdeyiz şu anda baktığın zaman. Yani bu insanlar hayata geldiğinde fotoğraf dediğimiz şey iPhone'la çekiliyordu.
Zaten telefonla çekiliyordu.
Evet ve şu anda da öyle. Yani iPhone özelinde de konuşmamak lazım. Yani genel olarak telefonla çektiğimiz bir şeyden bahsetmek daha doğru işte yani fotoğrafı. Bir makinayla çekmek ne olursa olsun, bu Pro Compact olmasına da gerek yok.
Hı hı.
Bir makinayla çekmek çok cazip geliyor o insanlara. Retro geliyor yani. Çünkü biz yine o makineleri kullanmış ya da bizim annelerimiz babalarımız kullanmış, tüketmiş nesliz baktığın zaman.
Evet.
Ama o insanlar için ilk defa kullanılan bir şey bu. O yüzden öyle bir fark olabilir bence yani. Hani onlara daha egzotik, daha seksi gelen bir şey bu durum.
Şimdi etkilerden biri bu. Evet.
Ha, bir de bununla alakalı bir şey söyleyeceğim. Aklıma geldi. Kablolu kulaklıklar geri geliyor.
Ya evet. Ben hiç vazgeçmemiştim bu arada. Ben hep sürdürmüştüm.
Ya Hi-Fi tarafında falan zaten kablolu kulaklık kullanıyor.
Ama görüyorum iPhone kulaklığı bayağı sokağa çıktı. Bir retro estetiğe dönüş var kesinlikle.
Evet.
Z kuşağının başı çektiği ama bence bizim de takip ettiğimiz.
Hı hı.
Bana da güzel geliyor retro estetik şu an.
Hı hı.
Sadece fotoğraf ve görüntü anlamında demiyorum. Kablolu kulaklık da öyle işte evime aldığım bir eşyada da onu görmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Modern mimari istemiyorum. Kıyafette de aynı şekilde. Yani bu retro estetiğe dönüş kesin var.
Hı hı.
Ve aslında etkilerden biri senin ilk söylediğin. Elinde kameranın olması, elinde kamerayla fotoğraf çekiyor olmak. Aynı görüntüyü bile alsa elinde kamerayla fotoğraf çekmenin hissiyatı farklı telefona göre. İkincisi de çıkan görselin o retro estetiğe uygun olması bence.
Hı hı.
Yani ikisi birbirini destekliyor.
İşte burada sadece konu görüntü ya da bir aksesuar olma durumu değil. Onun da etkisi var bence. Onu da konuşuruz. Bir aksesuar etkisi de var.
Hı hı.
Özellikle Leica tarafında falan buna değinebiliriz belki ama mesela kablolu kulaklıkta şöyle bir şey daha vardı.
Hı hı.
İnsanlar tüketilebilir şeyleri kullanmaktan uzaklaşıyorlar artık. Neyi kastediyorum? Ya kablosuz olan kulaklıkta pil var.
Ömrü var.
Ve evet, o piller değiştirilmiyor. Bugün bir AirPod'un pili bittiği zaman çöpe atmak durumundasınız. Apple onu değiştirmiyor yani. O yüzden burada sürekli bir tüketimden bahsediyoruz. Sürekli yenisini alman gereken bir şeyden bahsediyoruz yani.
Evet, bugün çok eski bir stüdyoya git. Adamların 80 model kulaklığı hala aktiftir, çalışıyordur.
Evet.
Müthiş de ses verir bu arada.
Bizde de var. Senle yaptığımız işten dolayı kurguda kullandığımız kulaklıklar kablolu oluyor çoğunlukla bizim de yani. Ben de Sennheiser var, sende Sony var.
Tabii.
Ya Bir de böyle şey bir tarafı var yani hani tüketime tepki olarak çıkmış bir taraf da var orada yani. Belki yüzde kaçı öyledir bilmiyorum ama.
Bence çok yerinde. Yok yok, çok yerinde, çok doğru bir tepki. Kamera konusuna dönersek.
Hı hı.
Sence peki farklı bir sebebi var mı bunun? Yani şimdi dedik ki bir fotoğraf makinesiyle çekiyor olmak zaten başlı başına retro bir his geliyor o insanlara.
Hı hı.
Çünkü fotoğraf telefonla çekilir algısıyla büyüdüler.
Hı hı. Hı hı.
İki, çıkan görüntünün kendisi zaten burada. Başka bir etkisi var mı sence bunun? Neden bu kameralar bu kadar popüler?
Kendimizden pay biçelim. Retro etkisi tamam. Yani daha doğrusu şöyle, çıkan işin daha grenli, daha böyle nostaljik bir iş olarak çıkması, daha ruhu var dediğimiz tarzda çıkması sebeplerden biri ama sen telefonla fotoğraf çekiyor musun?
Hı hı. Evet. Yok yani, çekmiyorum.
Ben de çekmiyorum. Bizim elimizde sürekli makine olduğundan değil bence. Yani ben telefonla fotoğraf çekmeyi sevmiyorum. Gözüm de o şey alışık değil.
Evet.
O ekrana, o kadraja alışık değil yani.
Evet. Sen bir de vizörden de çekmeyi seviyorsun. Bana göre ben çok sıkı bir vizör kullanıcısı değilim.
Ben vizörden çekiyorum, evet. Evet.
Daha böyle kaldırıp falan da çekiyorum şeyi, her farklı açılardan da çekiyorum. Ama vizörden çekmeyi seven bir adam için telefonla çekmek işkence.
Hı hı. Bende şöyle bir kademe var zaten. Şimdi vizörden çekiyorum. Makinenin ekranı bile bana çok uzak geliyor yani. Makinenin ekranından çekmek de bana çok şey geliyor.
Evet.
Farklı geliyor. Tutup da benim elime telefon verdiğin zaman ben çok uzaklaşıyorum o işten.
Şeyi seviyorum ben şimdi, bakmadan çekiyorum bir yerde.
Hı
Bir sahne gördüm. Aydınlık, sokaktayım.
hı
Bir şey çekiyorum şöyle. Açıyorum fotoğrafı. Kameranın ekranından bakmak istemiyorum o gün ışığında.
hı hı.
Çektiğim fotoğrafa vizörden bakıyorum.
Hı hı.
Telefonla bir şey <laughs> çektiğimde hep bir şey oluyor böyle. Bir gözüme götürme ihtiyacı oluyor böyle.
Değil mi? Evet.
Vizörden de bakayım diye.
Disiplin olarak da makinayla çekme hissi çok daha iyi bir şey.
%100.
Daha iyisini versin telefon, daha pratik olsun ki birçoğuna göre öyle.
Hı hı.
Önemli değil benim için yani. Çünkü ben telefonla çekme hissini sevmiyorum ya. Yani benim için yok hükmünde telefonda fotoğraf çekme durumu.
Kesinlikle. Peki şey fark ediyor mu? Mesela bir full frame aynasız makineyle çekmekle kompakt bir makineyle çekmek.
Hı hı.
Ya çok daha amatör ama yine bir fotoğraf makinesi, değil mi?
Yok. İkisinde de makine hissini alıyorum ben çünkü. Ha, belki point and shoot'lar biraz rahatsız edebilir beni. Çok müdahale edemediğim durumlar rahatsız edebilir ama manuel ayarları yapabildiğim her makine benim için okey.
Geçtiğimiz hafta şehir dışında bir etkinlikteydim.
Hı hı.
ZV-1 kullandım çok fazla. Hatta Özkan'ın ZV-1'ini kullandım.
Hı hı.
Burada Ankara Viski Kulübü'nün için röportaj yapmıştık.
Evet.
O videoyu da izleyebilirler.
Neyin eksikliğini hissettim sadece biliyor musun? Hissiyat falan her şey çok güzel. Fotoğraf çekerken mekanik shutter.
Hı. O sesin, mekanik sesin.
Evet, yani ya sesi kapatacaksın komple ya da bastığında hoparlörden sana bir shutter sesi verecek yani ona tabi olacaksın.
Hı hı. Hı hı.
Kapatmak daha iyi o noktada. Ama elektronik shutter aynı tadı vermiyor diyebilirim yani. Bir mekanik shutter istiyor insan.
Ya evet, kesinlikle işte. Dediğimiz şey makineyle çekme hissi bizi cezbeden şeylerden biri. Bir kere telefonu bu yüzden tercih etmiyoruz.
Evet.
İki, ben fotoğraf çekerken özellikle bir iş yapıyorsam çok konsantre oluyorum. Yani tutup da telefonla sürekli bildirimin geldiği, sürekli birilerinin aradığı bir cihazla o işi ben sürdüremem muhtemelen. Yani o sürecin bende kesintisiz başlayıp bitiyor olması lazım.
Evet.
O faktör var.
O videoda daha etkili bende.
Hı hı.
Yani videoyu şu an telefonlar hiç fena olmayan seviyede çekiyor.
Hı hı.
Özellikle işte yine iPhone'lar falan gayet iyi video çekiyor.
Hı hı.
Ama o video bölünmeye çok müsait ya.
Hı hı.
Bir şey çekerken bir bildirim gelecek. Biz dediğine katılıyorum yani.
Hı hı.
Kesinlikle ayırmak o cihazı çok daha mantıklı.
Hı hı. Ha ya tamam, şey denilebilir ya işte, uçak moduna al çek, kapat internetini çek falan.
O zaman da ulaşılamaz oluyorsun. O da iyi değil.
Evet, yani işte birinden feragat etmek zorunda kalıyorsun bunların.
Yani evet.
Ben telefonu fotoğraf çekmek için almıyorum ama yani böyle bir fark var işte. Yani telefonu ulaşmak için, ulaşılmak için arıyorum, alıyorum. Böyle olunca yine cazip bir tarafı kalmıyor benim için.
Diğer bir sebep. Influencerlar şu an kompakt makine kullanıyorlar.
Evet.
Yani telefondan yavaş yavaş vazgeçiyorlar.
Evet. Hı.
Sence bunun sebebi şey mi? Yani bak ben de makinayla çekiyorum, daha kaliteli bir iş yapıyorum algısı yaratmak mı?
Tanıdığım biri var. Bayağı mesleği influencer olan. Geçtiğimiz günlerde konuştuğumuzda işte G7X soran kişi aynı zamanda.
Hı hı.
Neden dediğim zaman bana şu cevap verdi işte. Herkes fotoğrafla çekiyor. Bugün influencer olan ve onun etrafındaki en azından kişiler.
İşte telefonla.
Pardon, telefonla çekiyor. Makineyle çekmek bir fark yaratacak bende. Bu. Aslında çıktı olarak bir fark yaratmasa bile
Hı hı.
dışarıya olan algısı daha farklı olacak. O yüzden tercih ettiğini söylemiştin mesela.
Çıktı olarak fark yaratma kısmında çok taze ZV-1 kullandığım için şeyi söyleyebilirim.
Hı hı.
ZV-1 1 inç sensörlü bir makine. Telefonların da sensörleri 1 inçe yaklaştı. 1 inç olan da var. Xiaomi'nin Pro'ları 1 inç.
Hı hı. Hı hı.
iPhone'da 1 inçe yakın.
Hı hı.
1 inçten biraz daha küçük. Ya sensör boyutu avantajı görmüyorsun.
Hı hı.
Ama optik bir avantaj görüyorsun. Önündeki lens ne olursa olsun telefon kamerasının üzerindeki lense kıyasla çok daha katmanlı, çok daha fazla element bulunduran, daha özenilmiş lensler.
Hı hı. Hı hı.
Yani ZV-1'in üzerinde Zeiss lens bulunuyor. Yani çıktı anlamında Gren ve görüntünün bitrate anlamında bir fark yok ama optik anlamda bir fark var.
Hı hı.
ZV1 ile veya RX100 ile G7X ile bu 1 inç sensörlü bile olsa kompakt kamerayla çıkan video görüntüsü telefonun üzerinde.
Hı hı. Ama onlar o çıktı da o detaylara dikkat ediyorlar mıdır bilmiyorum ya. Yaptıkları şey işte gereği hani baktığın zaman öyle o avantajlarını fark ediyorlar diyemem herhalde.
Sanmıyorum yani. Tabii.
Yani öyle çok zorlayacak da bir şey yapmıyorlar makineyi yani genelde.
Tabii evet.
Yani bir mekana gidip fotoğraf çekmek ya da işte arkadaşlarıyla toplandığında bir fotoğraf çekmek pek bu saydığın şeylerin bariz bir farkını hissedebileceği şeyler değil. Senaryolar değil yani.
Doğru. Peki modellerden biraz konuşalım istersen. Yani markalar neler? Bizim sonuçta şu an konuştuğumuz şeyi markalar birkaç sene önceden gördü. Ve herkes buraya yatırım yaptı.
Evet. Yatırım yaptı. Aslında çok bazı modeller var. Sony'de işte RX100 Pro Compact'ta RX1 var.
Evet.
Yenilediler.
Bak RX1 türünün nadir örneklerinden biri.
Yıllar sonra yenilediler. Hı hı.
Full frame ve kompakt. Yani lensi değişmeyen bir full frame makine.
Rakibini söyleyeyim. Leica'lar.
Leica.
Hı hı. Çok ciddi orada da.
Evet.
Zaten Leica ile hep kıyaslıyorlar.
Tabii. Evet. Ama ikisi de bence çok pahalı onların.
Evet. Leica zaten çok pahalı.
Leica zaten uçuyor. RX1 de çok pahalı.
RX1 de çok pahalı.
5000 dolar civarında satılıyor yani.
Sanırım yeni çıkan, evet.
4500-5000 bandında.
Orada nispeten ucuz diyeceğimiz Ricoh var. Pastadan iyi pay alan.
Ricoh APS-C.
Türkiye'de çok çok popüler değil. Evet, zaten full frame'de benim aklıma gelen bunlar var. Başka var mı?
Full frame'de Leica ve şey dışında, Sony dışında yok.
Leica'nın Micro Four Third de var bir tane bu arada.
Panasonic ortak üretimi o.
Deluxe.
Evet, D-Lux.
Evet. Hı hı.
Çok güzel makine.
Hı.
Panasonic'le ortak üretim. Şimdi başlarsak şeyden, küçük küçük sensörden başlarsak mesela 1 inçler var.
Biraz RX100'e rakip diyebiliriz ona. Hı hı.
1 inçlerde işte RX100'ler ve şeyler Sony'ler.
G7X de galiba birinci. Hı hı.
G7X de yine küçük sensör. Bir üstte Micro Four Thirds yer alıyor.
Evet.
APS-C'den küçük, 1 inçten büyük. Orada o çok güzel bir makine bence.
Panasonic'in var mı orada? Panasonic çünkü
Panasonic'in var. Var var.
Micro Four Third'ü bayağı sahiplenen bir.
Aslında şey, D-Lux'la Panasonic'in birebir aynı makinesi var. Şey gibi, Skoda Superb'le Volkswagen Passat gibi düşün yani.
Ha, anladım. Tamam. Aynen. Aynen. Aynı marka. Ya şey, Leica full frame'de, Fuji'de APS-C ve orta formatta konumlanıyor.
Evet.
Orta format
Araya bir yere şey geldi. Bir inçten büyük, yine Micro Four Thirds'ten küçük half frame geldi.
Fuji. Hı hı.
Fuji X Half'la girdi oraya. APS-C'de Ricoh var bir kere.
Hı hı.
Ricoh dediğin gibi Türkiye'de çok popüler değil. Getiriyorlar Türkiye'ye ama saçma bir fiyatla.
Hı hı.
1500 dolarlık makineyi burada 80 bin liraya, 90 bin liraya falan satıyorlar.
Hı hı. O fiyatla Türkiye'de Ricoh'un satması çok zor çünkü Ricoh bilinmiyor Türkiye'de.
Satmaz.
Canon varken işte Sony varken
Ya bir de ben niye 1500 dolarlık makineyi 90 bin liraya alayım ki ya?
kendisi getirmiyor galiba Ricoh'un.
Ya distribütör üzerinden geliyor.
Türkiye'de yok sanırım orada. Hı. Türkiye'deki pazara bakacak olursak da Fuji bariz bir şekilde dominanttır.
Dünyada da bu arada X100 Yürütüyor pazarı.
Leica çok <laughs> Leica'yı çok sevmiyorsun o yüzden. <laughs> Her Leica'da da öyle bir.
Ya fiyat politikasını sevmiyorum. Elle ürettik diyor. Abi üretme. Fotoğraf makinemi de elle üretme ya.
Orada da bir şey olsun ya. Ben seviyorum.
Yani
Orada da bir şey olsun. Abi zaten işte alternatiflerin var. Çok pahalı, pahalı değil dediklerimiz bu arada yine yani baktığımız zaman şöyle pahalı değil dediğimiz segment 70 bin lira, 80 bin lira bugün yani.
X100 de pahalı. Bu arada X100 de alınmaz abi.
X100'ü referans aldım zaten.
Yani
Yani çünkü Türkiye'de galiba en popüler olan makinelerden biri o.
hı.
RX100 X100'den de pahalı galiba. Yenisi 7. serisi çıktı galiba şu an, bir ara bizde de vardı.
Evet. Evet.
Yani pahalı dediğimiz kısım ya pahalı değil dediğimiz kısım yine 70-80 bin liralarda.
Kesinlikle.
Bugün Leica almak istesen 250-300 bin aralığında alıyorsun. Q serisinden bahsediyorum. Kompaktlardan gidiyoruz. O yüzden yani aslında kabaca bir 50 bin lirayla 300 bin lira aralığındaki bir banttan bahsediyoruz burada yani.
İşte bunun alternatifi şu aslında. Sıfır makine düşünmek zorunda değil insanlar. Yani kompakt makineyi neden alırsın? Ben şunun için alırım aslında. Şimdi zaten telefon benim için bir opsiyon değil. Bunu konuştuk.
Hı hı, hı hı,
İnsanlar için telefon mu kompakt makine mi bir kıyas.
hı hı,
Benim için kompakt makine mi yoksa full frame makine, aynasız APS-C bir makine mi?
hı hı,
Yani lensi değiştirilebilir mi, değiştirilemez makine mi noktası bir kıyas. Benim günlük iş için tabii ki lensi değiştirilebilen makineler. Yani orada kıyas kabul etmez.
hı hı.
Ama günlük hayatımda geçen hafta da tecrübe ettiğim gibi kompakt makinenin her yerde çıkarıp çekme özgürlüğü var. Yani hemen bir etkinlik sırasında ben yanımda A7 götürmüş olsaydım şu an yanımda getirdiğim görüntülerin yarısını bile çekmemiş olacaktım. Çünkü makine daha büyük, çantanda taşıyorsun, daha pahalı, daha kıymetli, daha böyle her yerde ortaya çıkarıp çekmek istemiyorsun veya bir etkinlik esnasında çantanın içinde kenara atıp biraz takılıp gidip çantadan alıp çekmiyorsun.
Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla kompakt makinenin bendeki en büyük avantajı ucuz, pratik, küçük, cebime girebilir ve burada cepten kastım bayağı pantolonumun cebine <laughs> girmesini istiyorum o makinenin.
Leica'yı eledin.
Leica'yı da eledim, X100'ü de eledim, Fuji de girmiyor pantolonun cebine. Burada Ricoh ve Canon G7X, Sony ZV-1 veya RX100 o tip lensi elektronik olarak içeri gömülebilen makineler çok avantajlı hale geliyor.
RX100. Hı hı. Hı hı.
Benim kullanım senaryomda istediğim şey müthiş iyi bir bana A7'nin performansını versin veya bir X-T5'in performansını versin değil. Benim istediğim şey şu. Cebimde dursun. Çok hızlı bir şekilde cebimden çıkarıp birkaç kare fotoğraf veya biraz video çekebileyim. Bunu istiyorum. Bunu da bana bu küçük ve ucuz versiyonlar sunuyor.
Söylediğin şeyler arasında en kritik olanları bence cebe girmesi bir.
Hı hı.
Özellikle yani ben de işte bir İş dışında fotoğraf çekme isteğim benim bir seyahatlerde geliyor. Yani işte eşimle bir yere gittiğimde, bir yurt dışına gittiğimizde, farklı bir şehre gittiğimizde ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Orada da en büyük handikap işte anında cebinden ya da çantandan çıkartabileceğin bir şey olması bunun yani. Hatta çantanda bile değil yani cebinde lens değiştirme opsiyonu zaten saymıyorum. O çok hantal geliyor öyle bir durumda.
Hı hı.
Artı fiyat dediğin gibi yani onu rahatça kullanmalısın ya. Ya Leica o istisna dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir şu an günümüzdeki hiçbir ekonomide, hiçbir ülkenin ekonomisinde çok rahatça erişilebilen makineler değil Leica'lar evet ama ya onun haricinde nispeten işte Fuji'nin önceki modelleri vesaire kaybolsa da kırılsa da başına bir iş gelse de çok canını yakmayacak makinalardır diye değerlendirelim.
Tabii. Hı hı.
Bu değersiz olma durumu önemli. Rahatça kullanabilme açısından.
Evet, tam bunun tersi bir şey söyleyeceğim. Şeyden hiç bahsetmedik. Fuji'nin <laughs> GFX 100 RF'inden.
100 RF.
Yani orta format.
Sen gördün mü onu? Ben denemedim.
Canlı görmedim.
Ben de.
Ben de denemedim. Ya çünkü ilgimi çekmiyor bu arada yani.
Biraz şey ebat olarak cebime girecek bir şey değil yani o baktığında.
Ya orta format bir kompakt makine benim talebim değil. Orta format makineyle ben iş yaparım.
Hı hı.
Onda da kompakt almam. Normal GFX 100 S, S2 ve 102 gibi makinelere bakarım.
Hı hı.
Ya o benim radarımda değil. O benim ilgimi çeken bir makine de değil.
Orada da muhtemelen işte ya ben hangi lens alayım çünkü şey var ya ekipmanda da bir hastalığa dönüşüyor bu yani ekipmanda.
Tabii tabii evet.
Sana bir sürü lens alternatifi sunulması aynı zamanda senin onların içinde boğulman demek ya yani birçok insan için.
Evet.
Hatta GES diye bir açılım var bunun yani. Yazarız videoda belki işte yani Gear Equipment Syndrome gibi bir açılım var onun yani.
Hı hı.
Bayağı her kategoride yani bu ekipman alternatifinin çok olduğu her cihaz için geçerli bir şey bu. Orada bir zorlanıyorsun. Bunu yaşamak istemeyen insanlar için iyi de bir şey çıkartmak istiyorum diyen insanlar için gerçekten belki profesyonel olarak da yapabilirsin. Bir alternatiftir diye düşünüyorum ya. Hangi lens alacağım derdin yok. Lens takılı geliyor zaten.
Ya bir de bazı insanlar kamerayı boynuna asmayı seviyor.
Evet.
Ben sevmiyorum. Özellikle o yüzden cebimde veya böyle çantanın yan cebinde, mont cebinde bir yerde dursun istiyorum. Hemen elime atıp çıkarayım kamerayı.
Hı hı.
Kameranın üzerinde hiçbir askı sevmiyorum ben. Bileğime takmayı da sevmiyorum.
Trend tarafını konuştuk ya.
Hı hı.
İşte orada da o askılar çok <laughs> ön plana çıkıyor.
Tabii tabii evet, böyle deri askılar falan yani ahşap grip yapıyor böyle onu eskitiyor falan.
Yani deri askılarla falan çok güzel. Güzel. Evet.
Yani makineyi bayağı bir moda objesine çeviriyor. Ben onu sevmiyorum. Boynunda taşıyan biri için belki 100 RF mantıklı olabilir de. Dediğim gibi benim hiçbir zaman radarımda olmadı. Peki sana şunu sorayım. Kompakt makine.
Sözümüz ne bizim şimdi yani bu kadar konuştuk.
Geleceğiz.
Ve bir yere bağlayamazsak kötü olacak.
Geleceğiz. Ama şeyi soracağım. Kompakt makine. Şimdi bazıları zoom yapabiliyor bunların.
Hı hı.
Aralık lensleri oluyor. Bazıları sabit lensleri. Sabit mi olmalı, zoom mu?
Prime ya.
Prime.
Sabit olmalı.
Kaç milimetre? Full frame eşdeğerini söyle.
Ya Genelde 23 oluyor zaten. Yani full frame 30'a denk gelen, APS-C'de 23 gördüğümüz, işte 33'lere denk gelen, 35'lere denk gelen bir aralıkta oluyor bunlar.
Full frame Evet.
Aslında en ideal dediğimiz aralık bu. Yani ne çok geniş bir açı, ne çok zoom, tam böyle ortada bir noktada. Ama ben şu an 40'lara biraz takmış durumdayım. Yani full frame'de Leica'nın Q3'te çıkarttığı bir alternatif var işte 48, 43 ya da 48'de yanlış hatırlamıyorsam.
40.
O milimetreler biraz benim ilgimi çekiyor. Ama onunla da ilgili incelemeler izledim mesela. Q3 23 milimetrelik o da 28'di sanırım. Yani 28 20, 28 milimetrelik Q3 olanlar yeni çıkan Q'yu kullanıyorlar ve tekrardan şeye dönüyorlar yani 20'lerde çekmek daha cazip geliyor insanlara.
28 popüler, evet.
Çünkü crop alternatifin var 60 megapikseller olduğu için.
Ben de oradayım. Tabii. Yani şöyle 35 bile değil. 28 bence süper. Full frame'de 28'e denk gelen. O da APS-C'nin böyle 18'ine falan denk geliyor.
Evet, çok geniş bahsettiğin açı.
Çok geniş ama o görüntüyü seviyorum ben.
Ama şöyle düşünmek lazım. Zaten şöyle yani prime kullanıyorsun. Lens body'ye sabit, değiştirme imkanın yok. O yüzden çok ya optik avantajı var tabii ki. Ben biraz onu seviyorum ama onun haricinde çekmek istediğim bir şey geniş çekip croplaman gayet mümkün bir şey. O içeriden alabiliyorsun o görüntüyü.
Evet.
Diğeri tam tersi mümkün değil yani genişletmek daha zor.
Bir de bence bu bahsettiğimiz şey retro tarz görüntüye böyle aşırı dar alan derinliği, çok böyle süper bokehler falan ters.
Evet, biraz aykırı. Hı hı.
Evet, o yüzden geniş açının estetiği daha uygun geliyor bana bu tip bir kullanım.
Geniş açı evet. Hı hı.
Anı fotoğrafçılığı dediğimiz şeyde geniş açının estetiği bana daha uygun geliyor.
Hı hı.
Pahalılığından bahsettik bunların. Bir alternatif şu. Onu da önerebilirim insanlara ki ben de bunu yaptım ve birkaç makineyle daha yapmaya devam edeceğim. Lensini değiştirmediğin zaman her makine kompakt. <laughs> Yani bir lensi değiştirilebilir küçük bir makine alıp üzerine bir de pancake lens taktığın zaman çok daha uyguna mal edebiliyorsun bunu.
Hı hı. Hı hı. Pankeklerle. Hı hı. Fuji'de şu an o seçenekler de mevcut.
Sıfırda da mevcut.
M'ler.
XM5 35 bin lira mı 30 bin lira mı ne, gayet güzel bir fiyatı var.
Evet. Hı hı.
İki tane de güzel pancake lensi var Fuji'nin ama eskilerden bir 18 milimetresi var Fuji'nin.
28 mi çıkartmıştı?
23, 20, 23 var ve 27 var sanırım.
28 2.8.
Evet ama eskilerde 18 var.
Hı hı.
Bulamazsın şu an.
Hı hı.
18 milimetrenin ikinci elde bulunabiliyor. Bence evet, yine pankek.
Bahsettiğim Prime.
Bence bir tane böyle XM1 falan alıp hatta iyice eskiye gidip bugün 10 bin liranın altına alabilirsin o makineyi.
Hı hı. İşte beni rahatsız eden şey o opsiyonu vermeyeceksin ya insanlara. Yani Değiştiremiyoruz lensi. O değiştirilebilir bir ama sonuçta şey var yani satın alma opsiyonun var ya baktığın zaman.
Ya bir tane lensin varsa yine değiştiremiyorsun. Yani işte bir tane makine, bir tane lens alıp kendi kompakt makineni yapmak çok daha uyguna mal oluyor.
Ya evet tabii yapılabilir. Evet.
O yüzden yani buradaki benim dediğim aynısını Micro Four Thirds'te de yapabiliyorsun.
Evet.
Eski Olympus'un, şu an OM System oldu o markanın ismi.
Hı hı. Hı hı.
Olympus'un işte M10'ları falan var. Onların da makine isimleri ölüm gibi. Ya ben de burada şu an söyle desen söyleyemem makinenin ismini ama EM10D mi ne öyle bir şey.
Hı hı. Hı hı.
O makineler, Micro Four Thirds'ün makineleri çok kompakt gerçekten ve Leica'nın Lumix Leica ortaklığıyla üretilmiş pancake lensler satılıyor. Yine ikinci elde çok rahat bulunabiliyor. Seven Artisan'ın falan manuel lensleri bulunabiliyor.
Hı hı.
İyice retro görüntü isteyenlere.
Hı hı.
Ki Seven Artisan'ın manuel lensleri bayağı böyle 80'lerin 90'ların lens estetiğini andırır onların kusurları.
Hı hı.
Çok güzel böyle şeyler yapmak mümkün.
Kombinleyebiliyorsun.
Bir oralara da bakmakta fayda var. Hazır bu kompakt piyasası bu kadar başını alıp gitmişken orada da güzel şeyler çıkarılabilir.
Sence devam olacak mı yoksa bu o fotoğraf paylaşımıyla gelen bir trenddi geçecek mi?
Bence bir trendti. Şey içinden bahsediyorum. Yani fotoğrafa ilgisi olmayan, amacı sadece Instagram'da paylaşmak üzere fotoğraf çekmek olan insanlar için bir trendti bu. Gelecek ve geçecek. Yine o kusursuza, yine daha iyi bokehlere, yine daha düşük diyaframlara, daha keskin fotoğraflara gidiş olacaktır bir noktada ama bu trend esnasında zehirlenip fotoğrafın zehrini alan ve burada kalan insanlar da olacaktır yani.
Hı hı. Keskin. Hı. Evet, bulaşmış da çok insan vardır. Peki, var mı söyleyecek bir şeyin?
Sözü ne olsun diyordun ya videonun. Sözü şu olsun abi. Gidip 100 bin liraya fotoğraf çekeceğim diye 100-120 bin liraya telefon almayın. Çok daha uyguna ya sıfır ya da ikinci elde yapacağınız bir kitle makine alın.
Evet, fotoğraf makinesi deneyimi yaşamış olun.
Telefonu bir iletişim aracı olarak kullanmaya devam edin derim ben.
Kullanmaya devam edin. Peki, aynı fikirdeyim sen de zaten burada çok çakışmıyoruz yani.
Evet. Hayret.
Leica'da çakışıyoruz.
Bir Leica bölümü yapalım da <laughs> kılıçlar çekilsin orada.
<laughs> Tamam. Leica'nın dinamiği çok farklı. Onu da işte başka zaman değiniriz. O da kompaktlar için de ayrıca konuşulması gereken bir şey.
Tabii, evet.
Ya bunun öncüsü olmasının da vermiş olduğu bir Leica'da etki var yani.
Tabii şeyin rangefinder, tabii rangefinder'ın öncüsü.
Adamların şey iddiası var. İşte biz taşıdık sokağa makineyi diyor yani. Evet.
Onda değil. Leica'nın tarihine hiçbir sözüm yok. Ben Leica'nın bugünüyle derdim var benim.
Hı,
Onu bir Leica bölümü yapalım.
hı. Tamam. Peki.
Tamam, o zaman yine bir gün Phone Prime'da görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşürüz.